Zeynep ablacığım ne yapıyorsun burada tek başına?
Sıkılıyorum abla.
Canın mı sıkılıyor?
Hı?
Ne yapalım peki?
Parmak boyalar.
Parmak boyası istiyorsun.
Hı hı.
O zaman gözlerini kapat. Hazır mısın?
Hı hı.
Bekle, açma. Kapat gözlerini. <laughs> Açma, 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 açma. Önce hangi rengi vereyim? Ama gözlerini niye açıyorsun? Kaldır kollarını. Tamam, hangi rengi vereyim?
Mavi.
Başka?
Sarı.
Başka?
Kırmızı.
Tamam. Hadi bakalım. Bu üç renk yeter bence.
Tamam.
Hazır mısın? Açalım mı?
Hı hı. Şimdi ben de mavi açayım.
Tamam. Dur, dur, dur. Al bakalım.
Tamam.
Parmağın ucunu batır, tamam mı? Hatta ben yapacağım. Bekle şimdi.
Ama ben bakıyorum.
Sen batırma. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Hı hı.
Biliyor musun?
Hı hı.
Dur, renk renk gidelim önce istersen. Ver kırmızı boyayı bana.
Hı hı.
Uzat elini. Bana doğru uzat. Hazır mısın? Aç ellerini, aç ellerini.
<laughs>
Gıdıklanıyorsun.
Gıdıklanıyor.
Dur, dur, aç. Parmağını göster bana. Bir dakika ama bana gösterir misin? Ben görmüyorum elini.
Elini bulaştırdın.
Hadi bastır şimdi.
Basıyorum.
Bastır. Baş parmağını da bastır. 3.
2, 1.
Kaldır.
Basayım değil mi?
Bozma. Şimdi hangi renk yapalım? Yeşil yapalım.
Evet.
O mavi yapalım. Pardon, yeşil dedim. Ama açılmıyor bu.
Açılıyor. Açıldı.
Çok zor açıldı ablacığım.
Çok güzel değil mi?
Evet, çok zor açıldı. Getir öteki elini.
Ama kırmızıya.
Getir bunu. Dur, bozma bunu. Getir. Dur ah. Nereye tırnağın oldu? Aç ellerini.
<laughs> Parmağımı bulaştırdı. <laughs>
<laughs> Aç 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 aç. Aç aç aç.
Görünüyor mu?
Hop.
<laughs> Niye bastırayım?
Bastır. Bu yere bastır. Bastır parmaklarını. Ay! <laughs> Bulaştırdık her yere. Tamam, kaldır. Wow.
Değil mi?
Hayır, bozma.
Tamam.
Şimdi hangi renk kaldı başka?
Hangisi vardı? Sarı vardı, evet.
Evet.
Bir tane sarımız var.
Ben yapıyor. Ama basmıyor.
Getir kırmızı elini. Maviyi kullanmayalım. Mavi çok oldu.
Ha, kırmızıyı.
Açılmıyor bu hiç ama ya. Yapmasak mı acaba bunu?
Hı?
Açılmıyor hiç. <laughs> Açılmıyor. Oo, açtım işte ben. Getir elini. Kırmızı elini getir.
Kırmızı elime getirdim.
Getir bakalım.
Yanıyor mu?
Evet, görünüyor ablacığım.
Çok yanıyor.
Getir.
<laughs> Ama gıdıklanmıyor.
Aç ellerini.
<laughs> Vallahi. Sayı gibi yakışan yapısı.
<laughs> Ay çok güzel oldu ellerin. Tamam.
Gıdı gıdı. <laughs> Gıdı gıdı.
Aç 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 aç.
Bitti mi?
Hadi. Şimdi buraya yap. Bastır. Aç ellerini de bastıracaktın ama neyse. Tamam, kaldır. Buraya da yap.
Buraya.
Şuraya. Bas, aç ellerini. <laughs> Neyse hadi böyle olsun. Wow Zeynep, çok güzel bir resim oldu bu.
Şimdi bu kaldı.
Bak.
Şimdi bu kaldı.
Hangisi?
Şimdi.
Hayır, hepsini bulaştırmayacağız.
Ha?
Önce bunu kullanacağız. Kaldı ki bastır bakayım iki elinde. Hayır, oraları bulaştırma. Ne yapıyorsun ama?
Ay, niye böyle yapayım?
Buraya. Bastır. Ötekini de bastır.
Buraya.
Bastır. Tamam, kaldır. Görüşürüz demek ister misin artık?
Aha.
Hadi.
Görüşürüz.